Sellem. Ama Allah bunu selamete bağladı. Onu sana az gösterip, senin de onlara, onların az olduğunu söylemende münakaşa etmediniz, anlaşmazlığa düşmediniz. Allah çünkü hükmettiği emri yerine getirmeyi irade etmişti. İnnehu alimun bizzati sudur. Muhakkak ki Allah göğüslerin özünü bilir. Sizin göğüslerinizde neler sakladığınızı bilir. Ondaki endişenizi, korkunuzu, istediklerinizi bilendir. Ve iz yurikumuhum idil tekeytum fi a'yunikum qalila. Evet, Allah hani o zaman dedi, karşı karşıya geldiğiniz zaman Allah onları sizin gözünüzde az gösteriyordu, az olarak gösteriyordu. Ve yukallilukum fi a'yunihim. Onların gözünde de sizi az gösteriyordu. Niye? Karşı karşıya gelip savaşsınlar diye. Biri ötekini çok görürse geri çekilebilir ama Allah hakkı gerçekleştirmek için bunu yapmayı murad etmişti. Li yuqdillahu emren kâne mef'ula. Allah takdir ettiği, hükmettiği emri yerine getirmek için bunu böyle yapıyordu. Ve ilallahi turca'ul umur. Bütün işler Allah'a döndürülür. Evet, bütün işler Allah'a döndürülür. Hangi iş olursa olsun o işte mutlaka Allah'ın bir muradı vardır. Allah'a döndürülür, döndürülür. Allah'ın murad ettiği gibi olur. Neyi murad etmişse, nasıl murad etmişse Allah mutlaka o işin sonucunda evet, ona hükmeder, onu yaptırır dedi. Ya eyyühellezine amenu izâ lekîtum fi'e. Evet. Allah iman edenlere, iman ettiğini iddia edenlere hitap etti bu sefer. Ey iman ettiğini söyleyenler, düşman ordusuyla karşı karşıya geldiğiniz zaman Fesbutu veskurullâhe kesira. Sebat edin. Sabredin, sabırlı olun. Allah'ı çok çok zikredin. Evet. Leallekum tuflihun. Eğer böyle yaparsanız felaha erersiniz. Kurtuluşa erersiniz. Ben size yardım ederim yani. Evet. Mesela şimdi de ordular karşı karşıya geldiğinde müminler, Müslümanlar ne der? Allah Allah deyip saldırır. İşin sözünde kalmış, karında kalmış. Allah'ı çok çok zikredin demek bu değildir. Senin bu zikri kendi kendine yapman gerekir. Ben Rabbimin yolunda savaşıyorum. İlahi kelimetullah uğrunda savaşıyorum. Allah'ın kelimesi yücelsin diye. Nerede yücelsin? Kur'an nerede yücelmesi gerekiyor? Gönüllerde. Gönüller bu kitapla yücelsin diye bunu yapıyorum. İnsan bu kitapla cennete gitsin diye, Allah'a vasıl olsun diye savaşıyorum. Rabbim bunu görüyor, bunu biliyor. Ben bunu onun rızası için yapıyorum deyip Rabbini böyle zikretmesi gerekir. Ölürsem Rabbime giderim. Rabbim bana bunun karşılığını verir. Evet, böyle biri 10 kişiye bedeldir. Böyle diyebilen biri. Allah'ı bu şekilde zikredip, çok çok zikredip, sebat, sabır gösteren biri. Ve eti'u